Evet değerli arkadaşlar, sizlere bugün üslü sayılarla ilgili temel kuralların basit bir anlatımla ispatlarını yapmaya çalışacağım. Bazen yeni nesil sorularda, soru girişlerinde bu kurallar bize veriliyor ama açıkçası üstünkörü bunları geçiyoruz. Hatta bazen hangi cebirsel ifade hangi işlemin kuralını temsil ediyor onu dahi düşünemeyebiliyoruz. İnşallah istifadeli olması temennisiyle beş tane temel kuralımız var arkadaşlar. beş tane temel kuralımız var. Öncelikle yazalım. Üslü sayılarda üslü sayılarda temel kurallar. Şimdi değerli arkadaşlar, birinci kuralımız neydi? Birinci kuralımız iki tane sayının, iki tane üslü sayının birbiriyle çarpımı değil mi? Biz cebirsel ifade olarak K ve M'yi kullanalım. Taban olarak da A'yı kullanalım. A üzeri K çarpı A üzeri M eşittir A üzeri K artı M idi. Değil mi arkadaşlar? Şimdi basit bir örnek verelim bu duruma. Basit bir örnek verelim. A üzeri iki üzeri üç çarpı iki üzeri dört değil mi? Şimdi bunu çarptığımız zaman ne oluyor arkadaşlar? iki üzeri üç artı dörtten iki üzeri yedi oluyor. Doğru mu? Şimdi bunun biz basit bir dille ispatını yapacağız. Şimdi arkadaşlar iki üzeri üç yerine altıncı sınıftan da biliyoruz. Hatta beşinci sınıfta da üslü nicelikler küpe kadar gösterilmiştir. üç tane ikinin yan yana çarpımı. iki üzeri dört yerine de değerli arkadaşlar dört tane ikinin yan yana çarpımı. Tabi bu arada çarpma olduğu için şuraya da yine çarpma işlemimizi koyuyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla baktığımız zaman yedi tane ikinin neyi oldu arkadaşlar? yedi tane ikinin çarpımı oldu arkadaşlar. O yüzden iki üzeri yedi. Yani toplama işleminin çok basit bir dille ispatını yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi ikinci özelliğimiz, ikinci özelliğimiz neydi? Tabanları aynıysa, da maviyle, mavi renkle gösterelim. Tabanlar farklı, kuvvetler aynıysa, örneğin A üzeri K çarpı B üzeri K eşittir A çarpı B'nin K'nıncı kuvveti oluyor idi. Buna mesela bir örnek verelim arkadaşlar.
Şimdi örneğimizde beşi taban olarak alalım. beş üzeri üç çarpı yedi üzeri üç. Bu özelliğe göre beş çarpı yedinin üçüncü kuvveti, yani otuz beşin üçüncü kuvveti oluyor. Peki bu nasıl oluyor arkadaşlar? Şimdi değerli arkadaşlar, ben beş üzeri üç yerine üç tane beş yazıyorum. Çarpı yedi üzeri üç yerine de yine üç tane yedi yazıyorum arkadaşlar. Şimdi ilkokuldan bildiğimiz bir özellik, yani hatta dördüncü sınıf, beşinci sınıf, altıncı sınıfta bize hep çarpma işleminde yer değiştirme özelliği anlatılır değil mi? Yani üç çarpı beş ile beş çarpı üçün matematiksel anlamda hiçbir farkı yoktur. Biz buna çarpmada yer değişme özelliği diyoruz çocuklar. Şimdi biz bu yer değişme özelliğini kullanarak bu sayıları her bir be, her bir tane beş ile bir tane yediyi yan yana gelecek şekilde grupluyoruz arkadaşlar. Yani beş çarpı yedi. Bakın şu ikisini kullandım. Çarpı yine şu ikisini yan yana getiriyorum. beş çarpı yedi. Yine şu üçüncülerde yan yana getiriyorum. beş çarpı yedi. Sonra şunların sonuçlarını yazabilirim. otuz beş çarpı, şöyle yapalım. Bunların sonuçlarını yazabilirim değil mi arkadaşlar? Eşittir diyorum. otuz beş çarpı otuz beş çarpı otuz beş. Değil mi? Ne oldu peki burası arkadaşlar? otuz beş üzeri üç oldu. Yani tabanları farklı ama üstleri aynı olan sayıların ortak tabanda çarpılarak ortak olan kuvvetin e, kuvvet olarak, üs olarak yazılabileceğini ne yapmış olduk arkadaşlar? Göstermiş olduk. Bu da ikinci kuralımızın temel bir ispatı idi. Şimdi değerli arkadaşlar, üçüncü kuralımız. Evet, üçüncü kuralımız. Üçüncü kuralımız arkadaşlar bölme işlemi ile alakalı. Şöyle yazalım. Bölme işlemi. Bölme. Neydi peki bölme işleminin temel kuralı değerli arkadaşlar? A üzeri K bölü A üzeri M. Değil mi? Bu neye eşitti? A üzeri K eksi M'ye eşit idi arkadaşlar. Yani örneğin üç üzeri yedi bölü üç üzeri üç. Bu üç üzeri dörde eşit. Peki bunun şimdi biz ispatını yapacağız arkadaşlar. Basit bir dille ispatını yapacağız. üç üzeri yedine üç üzeri yedi yerine yedi tane üçü yazıyoruz arkadaşlar.
dört, beş, altı, yedi. Bölü kesir çizgisi. üç üzeri üç yerine de üç tane üçü yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar hepimizce malumdur ki sadeleştirme özelliğini biliyoruz. Yani aynı olan sayılar pay ve payda da çarpma işleminde birbirini ne yapar değerli arkadaşlar? Sadeleştirir. Bu üçler birbirini ne yaptı? Bakın götürdü. Tabi götürenlerin yerinde sıfır kalmaz. Öğrencilerimiz tarafından yapılan, sıklıkla yapılan bir hata. Sadeleşen sayıların yerinde sıfır kalır diye düşünebilen öğrencilerimiz oluyor. bir kalır arkadaşlar. Birler de çarpma işleminde etkisizdir. Bakın dört tane üçümüz kaldığı için ne oldu değerli arkadaşlar? üç üzeri üç üzeri dört oldu. Yani üç üzeri yedinin üç üzeri üçe bölümünün üç üzeri dörde eşit olduğunu ne yapmış olduk? Basit bir dille arkadaşlar, basit bir dille anlatmış olduk. Peki negatif, alttaki sayı negatif olursa ne olur? Mesela üç üzeri üç bölü üç üzeri eksi iki. Şimdi bunun sonucu üç üzeri üç eksi çıkarma işleminden gelen eksi bu. Eksi iki eşittir üç üzeri beş oluyor değil mi arkadaşlar? Şimdi bunlarda biraz takılan öğrencilerimiz oluyor açıkçası. Tabanda negatif kuvvet olduğu zaman üçten ikiyi çıkarıp direkt üç üzeri bir diyen arkadaşlarımız oluyor. Aynı mantıkla bunu da yapalım arkadaşlar. Bakın aynı ispat yöntemiyle bunu da yapalım. Yalnız bu ispat yönteminde şunu bilmemiz lazım. Bir üslü sayının kuvveti negatifse arkadaşlar üslü sayıya ne yapıyoruz biz? Üslü sayının tabanına takla attırıyoruz. Yani bir bölü, bakın şu sağ tarafta sol tarafta gösterdim. A üzeri eksi n bir bölü a üzeri n oluyor arkadaşlar. Yani taban takla atıyor. Bunu, bil, bunu bilerek şu durumu ispatlayabiliriz. üç çarpı üç çarpı üç bölü üç üzeri eksi iki yerine değerli arkadaşlar bir bölü üç üzeri iki yazıyorum. Eşittir. Arkadaşlar bakın yukarısı yine üç çarpı üç çarpı üç aynen kaldı. Adımlı işlemler, rasyonel sayılarda adımlı işlemlerde ne yapıyorduk arkadaşlar? Üstteki ifade aynen kalıyordu. Hatta bunun gizli bir paydası da olsun, bir olsun. Alttaki ifadede ne yapıyordu değerli arkadaşlar? Ters çevirerek çarpılıyordu. Yani üç üzeri iki bölü bir. Değil mi arkadaşlar? Bakın burada da görmüş olduğunuz gibi üç tane üç zaten üç üzeri üçe eşit. Aşağısı da üç üzeri iki. Çarptığımız zaman ne oluyor arkadaşlar? üç üzeri beş oluyor. Bu hataya düşmeyelim. Kesinlikle payda da negatif kuvvet varsa değerli arkadaşlar, payda da negatif kuvvet varsa buna çok dikkat ediyoruz. Üst, daima üstteki kuvvetten alttaki kuvvetin çıkarılması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi dördüncü özelliğimize geçelim. Dördüncü özelliğimiz. Dördüncü özelliğimiz arkadaşlar, iki tane üslü sayı birbirine bölünüyor ama tabanları farklı. Yani a üzeri k bölü b üzeri k diyelim.
B üzeri K. Tabanları birbirinden farklı. Biz bunları ortak tabanda A bölü B'nin K'nıncı kuvveti diye ne yapabiliriz değerli arkadaşlar? Yazabiliriz. Örneğin yirmi dört üzeri altı bölü dört üzeri altı. Bu kurala göre yirmi dört bölü dördün altıncı kuvveti oluyor. Bu da biz nasıl yazabiliriz? yirmi dördü dörde bölebiliriz parantez içinde. altı üzeri altı oluyor değil mi arkadaşlar? Bunun basit bir ispatını yapacağız. Basit bir ispatını yapalım. Yani neden böyle oluyor? Şimdi yirmi dört üzeri altı yerine arkadaşlar altı tane yirmi dördü ne yapıyorum? Yazıyorum. Bölü altı tane yirmi dördü yazdım. dört üzeri altı yerine de dört tane, altı tane dördü ne yapıyorum arkadaşlar? Yazıyorum. Bakın yazdık. Şimdi bunlar ne yapacak değerli arkadaşlar? Sadeleşecek. Az önce söylediğimiz gibi çarpma işleminde dilediğiniz gibi sadeleştirme yapabilirsiniz. yirmi dördün içinde dört, altı defa olduğu için bire altı, bire altı, bire altı, bire altı, bire altı, bire altı. Bakın ortaya ne çıktı arkadaşlar? Tam altı tane altının yan yana çarpımı çıktı. Yani ne yapmış olduk? Üstteki özelliği basitçe ispatlamış olduk arkadaşlar. Evet. Beşinci özelliğimiz arkadaşlar ve son özelliğimiz ve en çok üslü sayı problemlerinde kullandığımız özellik arkadaşlar. Neydi? Üssün üssü olma özelliği. Yani A üzeri K'nın M'ninci kuvveti A üzeri K çarpı M'ye eşittir arkadaşlar. Buna bir örnek verecek olursak, örneğin iki üzeri üçün dördüncü kuvveti iki üzeri on ikiye nedir arkadaşlar? Eşittir. Bu kurala göre. üç çarpı dörtten iki üzeri on ikiye eşittir. Peki bunun ispatını nasıl yapacağız? Şimdi değerli arkadaşlar, üslü sayılarda daima parantez içerisindeki ifade tabandır. Parantez içerisindeki, parantez içerisindeki ifadeyi taban olarak alacağız. Yani aslında bu üslü sayının tabanı da bir üslü sayı. Dıştaki kuvvetimize nedir arkadaşlar? Dıştaki ifade de kuvvettir. Peki biz üslü sayıları açarken ne yapıyorduk? Taban kadar, e, kuvvet kadar, kuvvet kadar tabanı yan yana çarpıyorduk değil mi? Bizim kuvvetimiz kaç şu an? Bizim kuvvetimiz şu an dört. dört defa iki üzeri üçü ne yapmamız gerekiyor değerli arkadaşlar? Çarpmamız gerekiyor. Yani aslında iki üzeri üçün dördüncü kuvveti dört tane iki üzeri üçün Efendim yan yana çarpımına eşit. Bunu zaten birinci özellikte ispatını yapmıştık. Üstlerini ne yapıyoruz arkadaşlar? Afiyetle topluyoruz. Ne oluyor? iki üzeri on iki oluyor. Dolayısıyla bunun da çok basit bir anlatımla değerli arkadaşlar ispatını yapmış olduk. Evet, ben üslü sayılardaki kuralların basit bir dille ispatını yapmaya çalıştım. İnşallah siz değerli öğrencilerimiz için faydalı olmuştur. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.